Arkadaşlar verilen ifadeyi biz her iki tarafını 2 ile çarpalım. Yarım açıya benzetmek için 2 ile çarpıyorum. Burada iki tane sinüs çarpı kosinüs var. Burası sinüsün yarım açı formülü. Yani sinüs 4x gelir buradan. Daha sonra tekrar ben buradaki ifadeyi kosinüs 4x var çünkü 2 ile çarparsam 2 ile çarparsam 2 tane sinüs çarpı kosinüs, o da bize ne verecektir? Sinüs 8x'i verir. Diğer tarafta 4 bölü 8 yani 1 bölü 2. Sinüsü 1 bölü 2 yapan açıları hatırlarsak sinüs 30 ve sinüs kaçtı? Aynı zamanda sinüs 150. En küçük iki tane pozitif sayının kökü sorulmuş. Ben birinciyi şöyle yazıyorum. 8x eşittir. Diğer tarafta 30'u kullanalım. 30 artı 2k pi. Buradan da o zaman x ne gelecektir? 30 bölü 8. Burası 30 bölü 8 oldu. Buradan birincisi bu. İkinciye bakalım. 8x eşittir diğer tarafta 150 artı 2k pi. Buradan da x eşittir ne olur? 150 bölü 8 olacaktır. Artı k pi bölü 8'e bölersem 4 olur. Bu da en küçük iki tanesi istediği için k pi'leri ilave etmedim. O zaman buradaki açıların toplamı bizden sormuştu. Yani 30 bölü 8 ile 150 bölü 8'i toplayalım. Burada ne gelecek? Paydalar eşit. 180 olur. 180 bölü 8. Eğer burayı ben 4'e bölersem burası 45 yaptı. Burayı da 4'e bölersek 45 bölü 2 yapacaktır. Yani 45 değerimiz kaçtı? Pi bölü 4. 2'ye bölersem pi bölü 8 olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar yukarıdaki eşitliğin her iki tarafın biz karesini ve karesini alalım. Sol taraftan ne gelir? Sinüsün karesi artı kosinüsün karesi eksi 2 tane sinüs çarpı kosinüs eşittir. Buna karesini alırsam buradan da 1 bölü 2 gelecektir. Sin kare artı kos kare 1'di. Yan tarafı alırsam 1 eksi 1 bölü 2 eşittir. 2 tane sinüs çarpı kosinüs. Burası sinüsün yarım açı yani sinüs 2x eşittir. Farkını aldım. Burası kaç oldu? 1 bölü 2 oldu. Buna göre x'i bulmaya çalışalım. Burada 0 ile pi arasında. Bu da 2x'in alacağı değer eşittir 30 veya 150 olacaktır. 2x eşittir 30 artı 2k pi olabilir bir tanesi. Buradan x eşittir 15 artı k pi olacaktır. Bu 1. 2 ikinciye bakalım. 2x eşittir 150 artı 2k pi. Eğer 2'ye bölersem buradan da x eşittir 75 artı k pi olacaktır. Şimdi peki hangisini kullanacağız? Arkadaşlar yukarıdaki birinci verilen eşitliğe bakarsam kosinüs eksi sinüs pozitif bir değer olmuş. Yani kosinüsü sinüsten büyük olan yere bakarsam burada x'in alacağı değerler 0 ile pi bölü 4 arasında. 0 ile 45 arasında kosinüs sinüsten büyüktür. Dolayısıyla ben eğer 3 ile çarparsam burayı ben 0, 3x buradan da 3 pi bölü 4 gelir. Yani pozitif olmalı. Pozitif olması için de x eşittir 15 kullanılmalı.
X yerine 15 yazarsam buradan da sinüs 45 gelir. Sinüs 45 değeri hatırlarsak burası da 1 bölü kök 2 idi. Yani pozitif olacak. Buradan da 1 bölü kök 2 gelecektir. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki denklemi sağlayan en küçük iki pozitif açıyı bulmaya çalışalım. 2 tane sinüs çarpı kosinüs bize neyi verecektir? Sinüs 2x'i verir. 2 tane var buradan. O zaman 2 tane sinüs 2x eşittir 1 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüm. 1 bölü 2. Sinüsü 1 bölü 2 yapan açımız neydi hatırlayalım. Sinüs 30 ve sinüs 150. Peki buradan o zaman birinci olarak şuna bakalım biz. 2x eşittir 30. Artı genel çözümden 2k pi gelir. Buradan da x'in değeri eşittir 15 artı k pi gelecektir. Bu bir. 2. İkinci olarak biz 2x eşittir 150 diyelim. 150 artı 2k pi idi. Buradan da zaten en küçük değerler isteniyor. K pi ilave etmemize gerek yok. X eşittir 2'ye bölersem buradan da 75 artı k pi gelecektir. K 0 için buradan 75, buradan 15. İkisinin toplamı bize 90'ı verecektir. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar yukarıdaki denklemi sağlayan x değerlerden biri sorulmuş. Tanjant ve kotanjantı sinüs bölü kosinüs ve kosinüs bölü sinüs yazıyorum. Payda eşitlersem sinüsün karesi artı kosinüsün karesi sinüs çarpı kosinüs. Sin kare artı kos kare 1'de 1 bölü sinüs çarpı kosinüs eşittir. Buradan kök 2 bölü sinüs gelir. Karşılıklı sinüsleri ben sadeleştirebilirim. Buradan da eğer kosinüsü yalnız bırakırsam kosinüs eşittir 1 bölü kök 2. Kosinüsü 1 bölü 2 yapan, 1 bölü kök 2 yapan açımız neyi hatırlayalım? 45 derece. Yani buradan da pi bölü 4 gelecektir. Bunlardan bir tanesi. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki eşitliği sağlayan en küçük x'i bulmaya çalışalım. Öncelikle 1 bölü kosinüsü ben sol tarafa atıyorum. Burası eksi oldu. Eşittir 2 kök 2. Her iki tarafta payda eşitlersem kosinüs eksi sinüs bölü. Buradan sinüs çarpı kosinüs eşittir ne oldu? 2 kök 2 oldu. Şimdi her iki tarafın karesini ve karesini alıyorum. Önce pay kısmından başlayalım. Bu da ne gelecektir? Kosinüsün karesi artı sinüsün karesi eksi 2 tane sinüs çarpı kosinüs bölü sinüsün karesi çarpı kosinüsün karesi eşittir. Diğer tarafta 8'imiz var. Sin kare artı kos kare 1'di. Burası 1 eksi sinüs çarpı kosinüs sinüs 2x'ti. Buradan sinüs 2x gelsin bölü. Buradaki ifadeyi yan tarafa alırsam eşitliğin diğer tarafını alıyorum. Burası 2 çarpı 4 çarpı sin kare çarpı kos kare şeklinde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar soldaki ifade aynen kalsın. 1 eksi sinüs 2x burası. Diğer taraftaki ifade 4 tane sin kare çarpı kos kare ne eşittir? 2 tane sinüs 2x'in karesine eşittir. Şimdi bunları diğer tarafa alalım. Burası 2 tane sinüs 2x'in karesi.
Artı burası sinüs 2x oldu. Artı birimiz diğer tarafa eksi 1 olarak geçti. Burayı biz çarpanlara ayıralım. Buradan 2 tane sinüs gelsin. 1 tane sinüs gelsin. Buradan da 1'e 1 yaparsam artı olacak. Burası artı, burası eksi olur. Çaprazlama yaptığımda bana buradan 1'i verecektir. Ayrı ayrı 0 eşitlersem bunları yukarı alalım. Sinüsün alacağı değerlerden bunlar sinüs 2x yalnız. Sinüs 2x'in alacağı değerlerden bir tanesi nedir? Buradan 1 bölü 2 gelir. 1 bölü 2. Diğer taraftan da sinüs eşittir eksi 1 olacaktır. Yalnız burada sinüs 2x'in değeri hangi aralıkta onu da bulalım. 2 ile çarparsam 0, 2x ve pi aralığında. Bizden en küçük dediği için biz ne yapalım? O zaman öncelikle 1 bölü 2 değerine bakalım. Burada sinüsü 1 bölü 2 yapan açımız neydi? Sinüs 30'du. Buradan da o zaman 2x eşittir 30 ise buradan da ne yapacaktır? 2x eşittir 30 ise x eşittir 15 derece gelir. 15 derece biz pi bölü pi cinsine yazalım. Arkadaşlar pi bölü 3'ümüz kaçtı? 60. Ben bunu eğer tekrar 4'e bölersem yani pi bölü 12 olursa bize 15'i verecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar yukarıdaki denklemi sağlayan eksi pi ile pi aralığında kaç tane kök vardır? Şimdi buradaki fonksiyona f fonksiyonu, buradaki fonksiyona g fonksiyonu diyelim. F fonksiyona bakarsam f fonksiyonuna çözüm kümesi kosinüs x eşittir. Burada 1 bölü 3 yapan değerlerimiz nelerdir? Kosinüsü pozitif olan değerlerimiz birinci ve dördüncü bölge. Birim çember alalım. Birim çember burası. Birinci ve dördüncü bölgede iki tane açı alalım. Burası alfa olsun, burası alfa olsun. Yani dolayısıyla şöyle buradan 1 bölü 3 yapan iki tane değerimiz olur. Bir tanesi burası, bir tanesi burası. Diğer taraftan g fonksiyona bakarsam y eşittir x kareyi çiziyorum. X kare arkadaşlar buradaki bir fonksiyon. Şöyle bir fonksiyon olsun. Nerede kestiğini bilmiyoruz. Bizim için önemli olan şudur. Kaç tane ortak noktası vardır? Bu iki fonksiyonun ortak noktasından bir tanesi burası, bir tanesi burası. Dolayısıyla ortak çözüm kümesi kökleri iki tane olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki eşitliği sağlayan alfa açısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sekant yerine ben 1 bölü kosinüs yazabilirim. Yani 1 artı 1 bölü kosinüs eşittir. Burası 2 tane kosinüs oldu. Tamamını payda eşitliyorum. Yani kosinüsle çarpıyorum. 2 tane kosinüsün karesi. Ve kosinüsle çarparsam diğer tarafa atıyorum. Eksi kosinüs buradan artı 1 yan tarafa aldık. Eksi 1 eşittir 0. 2 kosinüse 1 kosinüs buradan 1 1 gelsin. Eksi olması için burası eksi burası artı olursa buradan kosinüs eşittir eksi 1 bölü 2. Buradan da kosinüs eşittir 1. Kosinüsü 1 yapan açıya bakarsam buradan 0 gelecektir. Öyle bir açı verilmemiş. O zaman diğer tarafa bakıyorum. Hangisi olabilir? Kosinüsü eksi 1 bölü 2 yapan açıya bakarsam Kosinüsün negatif olan yerlere bakalım. Eksi olan yerler nelerdir? Buradan eksi olan yerler ikinci ve üçüncü bölge. Dolayısıyla 1 bölü 2 yapan açımız neydi? 60. Yani ikinci bölgede 60 nedir? 120. Dolayısıyla 120'yi ben nasıl yazabilirim? Pi bölü 3 çarpı 2 şeklinde. Bunlardan bir tanesi 2 pi bölü 3 olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar yukarıdaki eşitliği sağlayan x dar açısını bulmaya çalışalım. Öncelikle ben tamamını 2'ye bölüyorum. Burası 4 tane kosinüsün karesi artı 2 tane sinüs çarpı kosinüs. Burası artı 1. Diğer tarafa attık. Eksi 1 oldu. Eşittir 0. Ben burada 1 yerine arkadaşlar sin kare artı kos kare yazabilirim. Dolayısıyla burası 4 tane kos kare artı 2 tane sinüs çarpı kosinüs eksi sin kare ve eksi kos kare eşittir 0 olur. Kos kare çıkardım buradan 3 tane kosinüsün karesi artı 2 tane sinüs çarpı kosinüs eksi sinüsün karesi eşittir 0. Burayı 3 kosinüsle kosinüs, burayı sinüs sinüs yapalım. Artı gelmesi için burası artı, burası eksi olsun. Buradan da ayrı ayrı 0'a eşitlersem buradan negatif gelir. Yani dar açı pozitif olmalı. Buradan da 3 kosinüs eşittir sinüs. Yani tanjanta bakarsam buradan değerlerden bir tanesi tanjant x eşittir. Buradan kaç gelir? Kosinüse bölersem tanjant x eşittir 3 gelir. Şimdi dik üçgenimizi alalım. Buradaki açımız x olsun. Burası 90. Şimdi bizden ne istenmişti? Sinüs 2x, sinüs x istenmişti. Buradan veya da şöyle diyelim. Burayı yarım açıyla açarsam veya yarım açıyı benzetmek için 2 ile çarpıyorum. 2 ile çarpıyorum. Yukarıdaki ifade ne oldu? Sinüs 2x oldu. Paydaya bakalım, burası da 2 tane tanjant 2x. Yani tanjant 2x'ten şöyle yapalım burayı sinüs 2x bölü kosinüs 2x şeklinde. Buradan eğer sinüs 2x'ler sadeleşirse ters çevirip çarparsam buradan gelecek olan ifade nedir? Kosinüs 2x bölü 2'dir. Şimdi biz buradaki tanjant x'i biliyoruz. Tanjant neydi? 3 bölü 1. Burası da kök 10'du. Peki buna göre kosinüs 2x'in yarım açısını açarsak 2 tane kosinüsün karesi x eksi 1 bölü 2. Buradan kosinüse bakalım. 1 bölü kök 10. Karesini açarsam 2 çarpı buradan 1 bölü 10 yapar. Yani 2 bölü 10 eksi 1 bölü buradan 2 gelir. Payda eşitledik veya da 1 bölü 5 yapalım burayı. 1 bölü 5. Payda eşitlersem eksi 4 bölü 5. Eksi 4 bölü 5 çarpı 2 olur. Buradan da 2 ile sadeleştirirsem eksi 2 bölü 5 olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar yukarıdaki verilen denkleme bakalım. Burada sinüs 4x'ler ortak. Hatta 2'ler de ortak. O zaman 2 tane sinüs 4x parantezini alalım. Burada kalan ifade nedir? 7 tane kosinüs 2x kosinüs 2x eksi. Diğer tarafta kaç kaldı? 8 eşittir. Buradan da 7 tane kosinüs 2x eksi 8'imiz var. Karşılıklı bu ifadeler sadeleşirse bu da 1 kalır.
Peki buradan bir çözüm kümesi gelir mi? Arkadaşlar buradan kosinüs 2x'in değeri kaçtır? 8 bölü 7. Yani kosinüsün alacağı değer hiçbir zaman birden büyük olmaz. Buradan çözüm kümesi gelmez. Ben diğer tarafa bakalım. Buradan sinüs 4x'e bakıyorum. Sinüs 4x eşittir 1, 2. Buradan kaç geldi? 1 bölü 2. Sinüsün alacağı değer 1 bölü 2 ise burası açımız kaçtır? Ya sinüs 30'dur ya da sinüs burası 150'dir. Buna göre ben birinciye bakıyorum. Yani 4x eşittir. Buradan 30 gelirse 30 artı 2k pi diyorum. Buradan alacağı değerlere bakarsam x eşittir. Burası 30 bölü 4 artı buradan k pi bölü kaç gelecektir? 4'e böldüm 2. Diğer taraftan 150'ye eşitlersek direkt yazalım. 150'yi 4'e bölüyorum. Burası o zaman 75 bölü 2 oldu. Buradan da k pi bölü 2 değeri gelir. Birinci ifadeye bakalım. 0 ile 45 arasında iki tane kökümüz var mı? Şimdi arkadaşlar k'ya 0 versem buradan bir tane kökümüz gelir. Zaten burası 15 bölü 2. Peki ben eğer 90 arttırırsam, yani zaten 90 arttırırsam buradan fazla gelir. Bunu geçelim. Peki buraya bakıyorum. Buradan kaç gelir? Zaten 75 bölü 2 0 ile 45 arasında. Buradan da 75 bölü 2 gelir. Bu ifademiz doğru. 2'ye bakalım. Denklemin geniş açı olan en küçük kökü 13 pi bölü 24. Geniş açı olup en küçük değere bakarsak buradan 30 bölü 4 artı 90 derece gelecek. Onu hesaplayalım. Şimdi 30'u ben pi bölü 6 şeklinde yazarsam 6 çarpı 4 24 olur burası. Artı bir 90 derece ilave edersek pi bölü 2. Payda eşitliyorum, 12 ile çarpıyorum. 12 pi 13 pi oldu burası. 13 pi bölü 24 olacaktır. Buradaki ifademiz de doğru. Şimdi diğerine bakalım. 0 pi aralığında denklemin 4 tane kökü vardır. Arkadaşlar öncelikle birinci verilen denkleme bakıyorum. Burada ben k'ya eğer 0 versem 15 bölü 2 gelmişti. K'ya 1 versem ben buradaki ifadeyi 90 arttırmış olurum. Yani burası ne olur? 90 artı 15 bölü 2 olur. Bir sonrakinde 180'den fazla olacaktır. Yani burada 2 tane gelir. Aynı şekilde 75 bölü 2 90 arttırırsam yine burası 75 bölü 2 artı 90 olur. Bir kere daha 90'a, yani K'ya burada başka bir değer verdiğimde 90, 90 artı 90 180'den fazla olur. Burada 2 tane çözüm kümesi, toplamda 4 tane olacaktır. 4 tane kökümüz var. Bu da doğru. Tamamı doğru olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar yukarıdaki verilen denklemi çözmeye çalışalım. Öncelikle burada bir tane kuralımız vardı, hatırlamaya çalışalım. Burası şu şekilde a çarpı kosinüs x artı b çarpı sinüs x eşittir eğer fx dersek fx'in alacağı değerler kök içinde a kare artı b kare ile kaç arasındaydı? Eksi kök içinde a kare artı b kare arasındaydı. Buna göre k'nın alacağı değerlere bakarsam ben şimdi burada kök 3 ve kök 2'ye bakıyorum. Kök içinde ikisinin kareleri toplamı bana 5'i verir. Diğer taraftan da eksi kök 5 olacaktır. Peki buna göre denklemin çözüm kümesi gerçel sayılardır. K'ya göre değişir. Burası her zaman doğru olmaz. K2 için bakarsam K'nın alacağı değerlerden bir tanesi kök 5'ten küçük, yani kök 4, yani 2 olabilir. Dolayısıyla boş küme değildir. Evet, bu doğru kesinlikle. K4'e bakarsam buradan 4 değeri kök 5'ten büyük. Dolayısıyla boş küme olacaktır. Evet, burası da doğru. Birinci ifade yanlıştı. Buna göre 2 de 3'ü doğru olmalı. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar yukarıdaki denklemi sağlayan en küçük pozitif x açısını bulmaya çalışalım. Eğer payda eşitlersem burası sin kare artı kos kare eşittir 8 tane sin kare çarpı kos kare gelecektir. Sin kare artı kos kare 1. Buradaki ifadeyi şöyle yazıyorum. 2 çarpı 4 çarpı sinüs 2x'in karesi çarpı kosinüs 2x'in karesi. Peki sağdaki ifadeye bakarsam 4 tane sin kare çarpı kos kare neye eşitti? Sinüsün yarım açısı. Buradaki 2'yi de buraya bölü olarak alalım. Yani 1 bölü 2 eşittir. Diğer tarafta sinüs ne gelecektir? Eşittir. Burası sinüs 4x ve bunun da karesi olacaktır. Peki her iki tarafın kare kökünü alırsam buradan sinüs 4x eşittir ne olmalı? 1 bölü kök 2 olmalı. Peki sinüse bakalım. 1 bölü kök 2 yapan açımız neydi? 45 derece, yani pi bölü 4. 4x eşittir pi bölü 4 ise x eşittir pi bölü 16 olacaktır. En küçük pozitif değeri, doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki eşitliğe göre 7 tane sinüs x eksi kosinüs x ifadesinin değeri bizden sorulmuş. Yukarıdaki eşitliğe bakarsam tamamını ben 13'e bölüyorum. Burası 13, burası 13, burası 13'e böldük. Arkadaşlar burası ne yaptı? 1. Peki 5 bölü 13 ve 12 bölü 13. 5, 12, 13 bizim bildiğimiz özel üçgenlerden bir tanesi. Arkadaşlar buradaki alfa açıyı alfa dersem 5, 12, 13 dik üçgenini çiziyorum. 5, 12, 13 burası. Ben şöyle yazabilir miyim? 5 bölü 13 nedir arkadaşlar? 5 bölü 13 buradaki açıya göre, alfa açısına göre karşı bölü hipotenüs, yani sinüs alfa. Burayı sinüs alfa çarpı sinüs x şeklinde yazabilirim. Artı 12 bölü 13 kosinüs. Kosinüs x çarpı kosinüs alfa eşitliğin diğer tarafında birimiz var. Peki buraya bakalım. Sinüs, sinüs, kosinüs, kosinüs ve arada artı varsa kosinüsün fark formülü burası. Yani kosinüs x eksi alfa eşittir 1. Kosinüsü 1 yapan açımız neydi? 0. Dolayısıyla x eşittir alfa. Yani burası aslında neymiş? X açısı. Peki getirelim, burada yerine yazalım. 7 çarpı sinüs x. Sinüs x'imiz neydi? 5 bölü 13. Eksi kosinüse bakalım. 12 bölü 13. Farkını alıyorum. Burası 35. 12 çıkarsam burası 23 oldu. Yani buradan da 23 bölü 13 gelecektir. Doğru cevabımız E'dir.